Değerli Tokat T V izleyenleri, Siyaset Meydanı programına hepiniz hoş geldiniz. Siyasetin nabzını tutmaya, milletvekili aday adaylarımızı sizlerle tanıtmaya, buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Yine yanımızda çok değerli bir stüdyo konuğumuz var. İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul üçüncü Bölge aday adayı, milletvekili aday adayımız, ilahiyatçı yazar Sayın Tuğrul Uçkun bizlerle. Sayın Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk. Allah razı olsun.
Adaylığınız hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, kendinizi biraz tanıtır mısınız? Kendinizden bahseder misiniz? Tuğrul Uçkun kimdir? Neler yaptı Tuğrul Uçkun? Siyaset hayatı nasıl geçti? Bahseder misiniz? Kendinizi halkımıza tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim öncelikle. Ben Tuğrul Uçkun. Tokat'ın Çamağzı köyünde doğdum. Bu ortaokulu ve liseyi Tokat'ın e, bu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Daha sonra Bayburt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliğinden mezun oldum. Şu an Gazi Osman Paşa Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Siyasi geçmişimde şöyle oldu. Gençliğimde ülkü ocaklarına gitmiştim. Daha sonra bu İmam e, Bayburt Üniversitesi'nde e, ülkü ocaklarında bu aktif görevlerde bulundum.
Evet.
Bu üniversitede de yine aktif idim. Ülkü ocakları içerisinde. Daha sonra mezun olduktan sonra e, iki bin on sekizde Tokat'tan milletvekili e, bu aday aday oldum. iki bin on dokuzda yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden yine İl Genel Meclis üyesi bu aday oldum. iki bin yirmi üçe geldiğimizde de bu on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde milletvekilliği yine İstanbul üçüncü bölgeden bu aday adayı başvurumu yaptım. Şu an listelerin bu açıklanmasını bekliyoruz yani genel merkezimizden.
Peki e, Sayın Uçkun, bu adaylık süreciniz nasıl başladı? Nasıl karar verdiniz e, bu milletvekili aday adaylık aday adayı başvuru yapmak için? Yani nasıl karar aldınız? Milletvekili olduğunuzda neler yapacaksınız? Neden milletvekili olmak istiyorsunuz?
Milletvekili bu aday adaylığı, bu kararım e, iki bin on beşten sonra şekillendi zaten. iki bin on sekiz on dokuz, iki bin yirmi üçte de yine bizlerin de Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında e, ülkemize, milletimize, devletimize iyi bir hizmet, hizmet etmek için siyasetin içerisinde yerinin olduğunu ve bu ülke için gerektiğinde bu elimizi taşın altına koymamızın gerektiğini düşünerek biz de bu sıkıntılı dönemde ülkemizin, milletimizin, partimizin yanında olmak istedik yani. Seçim bu içerideki e, sıkıntılarımız e, milleti, Millet İttifakı olarak, dışarıda yine şer odaklar olarak ülkemizin e, ülkemizin üzerinde bir oyun yani bir, e, bu oynanıyor. Biz de bu oyunları e, gördüğümüz için siyasi olarak bu oyunlara e, meydan vermemek için biz de milletvekilliği başvurumuzu yaptık. İnşallah seçilirsek de ülkemiz için, milletimiz, devletimiz için yani gerekenin yapılmasını savunacağız yani gittiğimizde oralara.
Peki Sayın Uçkun, e, Allah nasip eder de meclise girdiğinizde milletvekili olarak neler yapacaksınız?
Evet.
E, vaatleriniz nelerdir? Projeleriniz nelerdir?
Biz eğer bu Allah izin eder de seçilirsek, nasip de e, olursa meclis, mecliste milletimizin yani İstanbullumuzun eksikleri neyse yani meclise bu taşınması gereken e, meseleleri biz de e, meclise taşımak için gayret göstereceğiz yani halkımız için, İstanbul'umuz için.
Peki Sayın Başkanım, e, Tokat'ta doğup büyüyen, Tokat'ı bilen, Tokat'ın bir evladı olarak e, neden Tokat değil de İstanbul aday adaylığı için İstanbul'dan başvuru yaptınız?
Ne de Tokat değil İstanbul. Zaten benim e, bir tarafım yani İstanbul'da ticaride bu olarak yani sık sık da gidip geldiğim yer e, İstanbul. Bu bağı yani bu oluşturmak için ben de e, İstanbul'dan başvurumu yaptım. İstanbul'da iki bin on dokuz yerel seçimlerde e, sıkıntı da olmuştu. E, İstanbul'daki e, yaşayan bu Tokatlıları, Tokatlı bu hemşerilerimiz buradan bu arayarak yani bu Tokat'tan işte şu partiye, şu şahsa, bu şahsa diye yönlendirdiği için biz de bu yönlendirmelere e, meydan vermemek için inşallah Tokatlı olarak İstanbul'daki hemşehrilerimizi temsil etmek için e, kendimizi oradan bu aday adayı gösterdik.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin vizyonundan, misyonundan bahseder misiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi bu elli üç yıllık dönemde bu ülkenin her zaman dinamosu gibidir. Devletimiz, milletimiz, ülkemiz zora düştüğünde bu elini değil gövdesini taşın yani bu altına koyan bir partidir Milliyetçi Hareket Partisi. Vatanını, milletini karşılıksız seven, hizmet etmek isteyen e, insanların, genel başkanımızın ve başkan yardımcılarımızın, yine partililerimizin bir arada bulunduğu yer. Ben de burada siyaset yapmaktan gurur duyuyorum, onur duyuyorum, yani şeref duyuyorum.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Son olarak eklemek istediklerim, Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin çıkmış olduğu, çizmiş olduğu yolda, ülküde ve e, rahmetli başbuğumuzun yolunda e, bulunmaktan, hizmet etmekten, bu partide, bu yuvada yani beraber iç içe siyaset meydanlarında e, gezmek gurur veriyor bana, kıvanç duyuyorum. Genel başkanımızın yolu yolumuzdur. E, partisi zaten Milliyetçi Hareket Partisi. Biz de yani o partide bir yani birey yani bu olarak hizmet etmek aşkıyla, bu amacıyla bir yola çıktık. Diğer partiler ve bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nden de bu aday adaylığı e, başvuru yapan tüm e, siyasetçi arkadaşlara başarılar diliyorum. Yani hepsi bu kadar.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet. Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Değerli izleyenlerimiz, bir Siyaset Meydanı programının daha sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek üzere. Yayında ve yapımda geçen, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yolunuz hep iyi insanlara çıksın. Hoşça kalın.